Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda görmüş olduğunuz C dört X bence tam bir gizli cevher. Ailesiyle konforlu ve aynı zamanda ekonomik bir araç isteyenler için biçilmiş bir kaftan. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda Esenyurt'ta E beşin hemen yanında bulunan Otoport'un içinde Otosor'dayız. Biliyorsunuz çekimlerimizi burada gerçekleştiriyoruz ve ben buraya sık sık uğruyorum gördüğünüz gizli cevherleri bulmak için. Siz de sadece gizli cevher avında olmasanız da ikinci el bir araç arayışınız varsa siz de mutlaka buraya gelip buradaki araçları incelemelisiniz. Kim bilir, belki bir gün burada karşılaşır, arabaları birlikte bile inceleyebiliriz. Yanımda görmüş olduğunuz C dört X bence tam bir gizli cevher çünkü sedan gibi, S U V gibi birçok özellik barındırıyor. Konforlu ve arzulanan, sahip olmak istenilen bir model. Gelin burada lafı daha fazla uzatmayayım. Yola çıkalım. C dört X ile ilgili bilmeniz gerekenleri ve Otosor'un size sunmuş olduğu avantajları yolda anlatayım. Başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi Esenyurt'taki Otosor'dan çıktım. Sarıyer'e doğru geldim. Bir yetmiş beş kilometre falan aracı kullandım ve hakikaten hem düşük tüketimiyle hem konforuyla araç zaten iddialı bir model olduğunu bir kere daha bana göstermiş oldu. Araçla ilgili detaylara geçmeden önce size yine OtoSOR hakkında küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Siz de aradığınız cevheri Otosor'un ödeme avantajlarıyla almak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Hemen OtoSOR web sitesine girin. Araç talep forma ödeyebileceğinizi düşündüğünüz tutarı girip peşinatı ayarlayın. Kendinize uygun taksit seçeneğini seçin ve başvurunuzu tamamlayın. Onaylanınca zaten sizi arayacaklar. Hatta aradıklarında bütçenize uygun araç bulmanıza da yardımcı olacaklar. Otosor'un avantajları hakikaten saymakla bitmiyor ama artık gizli cevherimiz olan Citroen C dört X'in sunduklarına odaklanma zamanı geldi. Şimdi bu araç zaten ülkemizde her zaman tutulan dizel otomatik kombinasyonuyla satılıyor. bir beş dizel bir motoru var. Güçlü olan yapısı hem yüz otuz beygirlik gücü hem de yüksek torku neticesinde hem iyi bir çekiş sunuyor hem de tutumlu bir yapısı var.
Demin söylediğim gibi ben yetmiş beş kilometrenin sonunda bu araçla beş buçuk litrelik bir tüketim değerini yakaladım ki hiç özen göstermeden. Yani bu araçta öyle bir tutumluk potansiyeli var ki siz kendi kullanımınıza göre bu tüketim değerini yüz kilometrede ortalama dört litreler civarına bile düşürebilirsiniz. Bunu mutlaka belirtmem lazım. Konfor Citroen markasının D N A'larına işlemiş bir özellik. C dört X'te de Citroen yine o uçan halı efektini sunduğunu söylediği hidrolik destekli amortisörlerini kullanıyor ve gerçekten konforlu bir yapı sunuyor size. Hem bu şekilde düz yolda kullanırken hem bozuk yolda kullanırken gerçekten darbelerin iyi bir şekilde sönümlendiğini hissediyorsunuz ve aracın içinde konforlu bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Bakın mesela şu anda bir kasis geçişindeyiz. Yani inanın kasisi ütülercesine sanki dümdüz geçermiş gibi bir yapısı var. Bu anlamda da yine başarılı olduğunu söylemem lazım. Ayrıca bu araç yapısı itibariyle sedan gibi gözükse de ona göre bir genişlik sunsa da, yani hem arka koltuklarında geniş yaşam alanı hem çok geniş bir bagaj hacmi sunmasına rağmen yerden yüksek olan yapısı neticesinde size biraz daha S U V kullanıyormuş hissini de yaşatıyor. Hem dışarıdan baktığınızda o çamurlukların açık yapısı, hem direksiyon başına geçtiğiniz zaman yerden yüksek ve yola hakim görüş açılarınız neticesinde size sedan gövdesinde S U V dinamiklerini de sunarak farklı bir model olduğunu kesinlikle gösteriyor. E A T sekiz diye adlandırılan tam otomatik bir şanzımanla kullanılıyor ve manuel kullanmak istediğinizde de direksiyonun arkasındaki bu kulakçıklarla manuel değişimler yapabiliyorsunuz. O da isteklerinize gayet güzel cevaplar veriyor. Zaten güçlü ve torklu olan motor neticesinde iyi de bir çekiş sunuluyor. C dört X'in donanımı da bayağı zengin. Yani dijital gösterge tablosu, dokunmatik multimedya ekranı, çift bölgeli otomatik klima, anahtarsız giriş çalıştırma, Apple CarPlay, Android Auto bağlantıları bu araçta standart olarak sunuluyor. Ayrıca güvenlik donanımlarına baktığımız zaman hız sabitleyici, şerit takip asistanı, bunların olması da C dört X'i hem konforlu hem de güvenli hale getiriyor. Yani sonuç olarak fiyat performans açısından baktığımız zaman C dört X kesinlikle bir gizli cevher. Yani baktığınızda ülkemizde çok satan Renault Megane, Fiat Egea gibi modellere kıyasla daha modern ve daha donanımlı. Yani toparlamak gerekirse C dört X bence ailesiyle konforlu ve aynı zamanda ekonomik bir araç isteyenler için biçilmiş bir kaftan. Eğer siz bu aracın size uygun bir araç olduğunu düşünüyorsanız Otoport'a gelerek bu aracı inceleyebilir, on iki taksitte satın alabilirsiniz. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Otosor'da beğendiğiniz bir milyon T L altındaki araçları sıfır peşinattan başlayan ve kırk sekiz aya varan taksit seçeneğiyle de alabiliyorsunuz. Umarım sizler için bilgilendirici, keyifli olmuştur. Hem C dört X'i hem Otosor'un sunduğu avantajları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Citroen C dört X az bilinen ama çok şey sunan bir otomobil.
Uygun fiyatlı, konforlu, ekonomik ve farklı bir araç arıyorsanız bu araç tam bir gizli cevher. Size göre başka hangi araçlar gizli cevher? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.